Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Troll Face Quest'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Muhammed yok, ben varım. Ben bu oyunu bitirmiş adamım. Eğlenceli olmayacak ama oyunun hilelerini falan size göstermekten gurur duyuyorum. yirmi üç lira kazanmış, yirmi beş lira, şundan daha fazla. Bundan her zaman daha fazla para kazanıyor arkadaşlar. Bunu tutuyorsunuz. Yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyorsunuz. Ve şu sol gözündeki şey aşağı indiğinde yirmi beş T L mi ne veriyor size? Aa, on üç T L verdi, inanamıyorum. Tamam, yapalım şimdi. Bu, bu tekliflerden nefret ediyorum, onun için Wi-Fi'yi kapatacağım arkadaşlar. Wi-Fi kapattım. Reklamlar gelmiyor Wi-Fi'yi kapattığım için. Bence daha güzel. Şu soldaki şeyde ördek var. Tribünlerde sağ altta adama tıklıyorsunuz. Adam orada şarkı din söylüyor. Herkes yapıyor. Eğer bunu yapmazsanız, o şıklardan birisine basarsanız hapı yuttunuz demektir. Hadi artık lan. Heh. Reklamlar hala geliyor ya. Wi-Fi'yi kapattım. Bu video çok güzeldi. İzlediniz mi? <laughs> Ha, parmağını sömürdük. Yeah. Kedi çıktı. Teslim ol. İndir kafasını. Çıkar kolları. Sarıl babana. Şimdi aç tekmeyi. Vur kıçına. Vur kıçına.
Belki orada yaşam da
Ha ha ha. Ah.
Hoşça kal dostum.
Şimdi bu oraya osuracak mı? Bokunu mu yapacak? Tuvaletini mi yapacak bilmiyorum. Bunun gerçekte bir videosu olduğunu unutmayın. Burada yayınlanan her şeyin bir videosu vardır. Gerçekte likelanmış bir videodur. Bir sürü yıldızlara basıyoruz. Ve ama küfretmek yok. Duvarı yıkıyoruz. Rapçi. Yo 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 yo.
Düş kafaya. Ha şöyle. Ah, şimdi seni bir güzelleştirelim değil mi? Şak şak şak. Tak. Bunun bir videosu var mı ya? Gerçekte yapılmış bir video var mı? İnanmıyorum bunun gerçekte yapılmış bir video olduğuna. Gerçekten de inanmıyorum. Kafaya çekici basıyorsun, gidiyorsun kendi yoluna. Böyle bir şey yok tabi. Olsa inanmam. Ama aşağıya videoların linklerini koyarsanız çok mutlu olurum. Muhammed'e şunu yapayım, hazırlayayım. Muhammed geldiğinde hazır olsun artık. Trollface Quiz'den sonra başka bir bir Trollface Quiz'de çekeriz diye düşünüyorum. Zaten video dört dakika oldu. Şunları yapalım. Hadi. Bu arada hem televizyona bakıyorum, hem telefona bakıyorum, hem de tabletten video çekiyorum. İnanılmaz bir şey. Ha, televizyonda Watchmen diye bir film var. Süper kahraman filmi galiba. Ama güzel bir film.
Söylemem gereken bir şey var. Babanın özür borç olduğunu biliyorum.
Açılmış. Justin Bieber açılmış. Tamam.
Sana hiç söylemediğimi çekindim. Söylemeliydim.
Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tuhaf yerlere
Ayrıcalıkla like butonuna basarsanız mutlu olurum.
bahsedemem.
Finish.